Baktın bu geyik sarmadı. Hop başka geyiğe.
Vodafone'dan birinci yıl sürprizi. Geyik muhabbeti için telefonunu açık tut, gelen mesaja cevap ver, hediye dakikalar senin olsun. Geyik candır. Vodafone, anı yaşa.
Uyan. Uyan, içeriden bir çıtırtı geliyor.
Ben bir bakayım.
Neymiş?
Crispy'miş hayatım ya.
Sen de bir çıtırtı duyuyor musun? Korkarız bundan sonra hep duyacaksın. Krispi, kraker dünyasında yepyeni bir çıtırtı.
Opet'ten rakipsiz kampanya. Opet'te yakıt, Arçelik'te hediye depola. Opet'te yaptığın harcamalara Arçelik'ten Nokia cep telefonları, iPod Nano, MP4 player'lar, klimalar, televizyonlar ve hatta laptoplar. Hediyeler yolunun üzerinde.
Sakın kaçırma. Yağları temizlerken etrafa mı bulaştırıyorsunuz? Üstelik çok da yoruluyorsunuz. Oysa limonun gücüyle Mr. Muscle yanınızda. Mr. Muscle Limon tek sıkışta en zor kiri, yağı ovalamadan, etrafa yaymadan anında söker atar. Güçlü formülüyle hem pratik hem de hijyenik. Mr. Muscle, zor işleri ona bırakın.
Ara ara ara, ara ara ara, evi işi ara, bedava ara, ara da ara ara, ara ara ara, evi işi ara, her yerden ara. Napolyon ne demiş?
Ara, ara, ara. Faturalı hatlar için böylesi görülmedi. Türkiye'deki her evi, her işi Avea'dan 30 dakika ücretsiz ara. Nerede olursan ol, şartsız şurtsuz ara, ara, ara.
Farkın olsun.
Ülker Golden Çikolata'daki birbirinden farklı hediyeler senin olsun. 2008 model bir Dodge Nitron olsun. Her hafta en çok şifreyi sen gönder, benzersiz bir Piaggio olsun. Her gün en çok şifreyi sen gönder, muhteşem bir iPod Touch'ın olsun.
Yüz binlerce kontör senin olsun. Golden paketlerindeki şifreyi, ad, soyad ve adresini Turkcell 2944'e mesaj at ya da ülker.com.tr'den ücretsiz yolla. Farklı olma fırsatını kaçırma.
Doktor V kliniğine hoş geldiniz. Ben Doktor V.
Ben de hemşire V. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz?
Evet.
Aletinizin nesi var?
Yüksek çözünürlük dediler, aldık. Fakat güzel göstermiyor doktor, güzel göstermiyor. Demek ki yeterince yüksek değil.
Şimdi yükseltiriz. Hemşire.
Oo, bayağı yükseldi ya.
Şimdi de çözünürlük.
Launch control, this is Houston. Go for launch.
Nasıl oldu?
Dadam, dadam, dadam. Paramparça.
Cam gibi görüntü veren Pixelence teknolojisi dünyada sadece Vestel'de. Üstelik Pixelence şimdi Full HD.
Vestel teknolojisinin zaferi Pixelence.
Okey.
Canım.
Efendim?
Artık Emre'ye bir cep telefonu alsak diyorum. Hı?
O zaman ben bir benzin alıp geleyim.
Siz de akaryakıtınızı BP'den BP Club kartınızla alın, Samsung cep telefonları sizin olsun.
Acun ile Diji.
Abi. Hayırdır abi?
Efkar bastı ya Diji. Şöyle ağlamaklı bir film yok mu?
Ay kıyamam ben sana ya. Kaç Oscar'lı olsun?
Oscar insanın içinde olur Diji.
Oo abi sen ne yaptın ya?
Sen 5 Oscar'lı film koy yine de olsun.
Nasıl istersen.
Bu ne ya?
Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Ağlarsın mağlarsın yanında bulunsun be abi.
Sen harbiden halden anlayan koltuksun ha. İnsandan çok seviyorum seni.
Eyvallah.
Diji bana bak. Ağladım kimseye söyleme, papaz oluruz ha.
Yalnızca senin ve benim aramda. Bitmiştir.
Aman ha.
Canınız o anda ne isterse onu gösteren TV. Yani Diji. Yani Digiturk.
Minik bir balkondan geniş bir bahçeye kadar her mekana uygun setler, bahar keyfinize keyif katacak fiyat avantajlarıyla Koçtaş'ta. Üstelik kart finansa özel 12 taksit fırsatıyla.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.